Evet, merhaba. Bugün kahi helva yapacağız. Bir diğer adıyla saray lokması. Farklı farklı isimlerle geçiyor ama kahi helva yapacağız biz. Reçetenin de ismi öyle geçecek. Neye ihtiyacımız var? Çok basit bir tatlıdır. Yumurta beyazıyla yapılır. Çok da lezzetlidir. 4 yumurta beyazım var. Daha sonra servis ederken üzerine dökmek için balım var. Ben bu balı Şarköy'den aldım. Çok lezzetli, çok güzel bir bal ve doğal bir bal. Burada 20 gram kadar un var. Eğer un yoksa nişasta kullanabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız ama un daha iyi sonuç verir. Yumurta beyazlarını çırpmak için yine bir miktar limon suyu ve bir çorba kaşığı kadar da şekerim var. En son olan yumurta beyazlarını kızartmak için de, yani köpüren yumurta beyazlarını kızartmak için de tereyağım var. Tatlı şu şekilde yapılıyor. Yumurta beyazlarını köpürtüp unu katlayarak karıştırıyoruz. Daha sonrasında bunları bir tavada tereyağında kızartıp üzerine bal ve bir tutam tarçın serperek servis ediyoruz. Elbette bulunduğu dönemlerde misk ve amber de kullanılırmış ama biz onları kullanmayacağız. Şu anda bulsak da alamayız zaten. O nedenle biz tarçını tercih ediyoruz sadece. Yapacağımız işlemler bu ve yumurta beyazını çırparak da başlayabiliriz.
Evet, yumurtayı çırpmak bu kadar. Bundan daha fazla çırpmayın. Çok pürüzlü olur. Çok pürüzlü ve sert olur. O zaman da tatlınız hem hoş görünmez, hem de bu kesik kesik olacağı için kaşıklaması da zor olur. Un. Burada 20 gram un vardı. Eğer un yoksa dediğim gibi nişasta, o da yoksa pirinç unu kullanabilirsiniz. Bir sakıncası yok. Şimdi bunun katıp katlayarak karıştıracağız. Evet, şimdi kahi helva için tabağınız yanınızda bulunsun bir kere. Yeteri kadar tereyağı. Tereyağı hiçbir zaman yeterli olmaz ama işte yeteri kadar. Tereyağı, tereyağı, daha çok tereyağı. Sade yağınız varsa daha iyi ama sade yağın kilosu şu anda 100 lira civarında yanlış bilmiyorsam. Güzel bir tereyağı işinizi görür. Tereyağı sevmiyorsanız margarinle yapmayın. Sıvı yağla da yapmayın. Çünkü aynı lezzet değil. Tereyağı sevmiyorsanız bu tatlıyı yapmamanızı tavsiye ederim. Seçeneklerimiz bu kadar dar. Çok fazla yanmasına müsaade etmeden ben böyle yapıyorum. Siz başka bir yöntemle de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bu şekilde 4 tane yeterli olur. Evet, şimdi dikkatli olup kızartacağız bunu.
Güzel. İstediğiniz kadar renk verebilirsiniz buna. Size kalmış. Ben mümkün olduğu kadar dört bir yanını kızartacağım. Bunu maalesef şeyle çeviremezsiniz tabii. Maşayla çeviremezsiniz. Başka bir yöntem kullanmak lazım. Bakın böyle yaptığımda bile bunlar hareket ediyorlar. Bir yerden sonra yanaşsalar bile gördüğünüz gibi birbirlerine yapışmazlar. Tuzsuz tereyağı kullanın varsa, tuzlu tereyağı varsa önemli değil. Şuradan biraz tereyağı bırakayım. Biraz da buradan. Tabii biz mümkün olduğu kadar az az kullanıyoruz tereyağı ama o dönemlerde epey bir bol bol kullanılıyormuş. Uuu, nefis oldu rengi. Her tarafını kızartmaya çalışalım. Renk önemli yemeklerde biliyorsunuz. Ne kadar renkli, ne kadar renk alırsa, o işte kahverengiye yakın, hoş renk, o kadar güzel. Tabii ne kadar siyaha yakın olursa o kadar iyi değil. Bildiğiniz gibi aşçı hiçbir şey yakmaz, karamelize eder ama bazı yerlerde de artık karamelize olmayı geçiyor. Ben mümkün olduğu kadar her yerine renk vermeye çalışıyorum. Bu tür işler tabii elektrikli ocaklarda değil de gazlı ocaklarda daha kontrollü olur. Ama benim gazlı ocağımın oraya gidersem size bu görüntüleri çekemiyorum. Evet, çok güzel oldu. Pişti ve rengi de nefis oldu. Bakın bir yerden sonra zaten sünger gibi oluyor ve hiçbir şekilde şekli bozulmuyor. Yani ben bunu tutup şu şekilde çevirsem bile Şöyle yapsam bile hiçbir şey olmuyor. Evet. Gayet güzel. Söndürmüştüm, söndürmüştüm. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ben izninizle şu ocağı bir kaldırayım. Burayı biraz toparlayayım. Öyle servis edelim. Evet. Dikdörtgen mi alalım? Dikdörtgen alalım. Çok güzel. Bunu da böyle alalım. Dördüncü bu dursun. Zaten çift sayı servis edilmez. Hiçbir zaman. Tek sayı servis edilir. O yüzden 1 veya 3. Güzel. Evet. Birazcık tarçın. Geri kalanı balın içine. Evet. Kahi helvanız hazır. Afiyet olsun.